Buradan Ordu'ya gezmeye gittim. Ee, arkadaşımla, bir arkadaşımla birlikte. Orada e, arkadaşımın ekspertiz dükkanı vardı. Oraya gelen bir araçtı. Dediler ki işte e, satıyoruz falan, işte almak ister misiniz gibilerinden teklif ettiler. Biz de dedik yani araba, biz de babama araba bakıyorduk. E, dedik alalım aracı. E, ekspertizini yaptırdık o dükkanda. Sonra notere gittik. Satışını aldık aracın. E, hasar kayıt sorgularını atmıştık onun öncesinde işte. Vesaire normal. E, herkes nasıl araç alıyorsa ben de aynı şekilde araç aldım. Ama fakat e, arabayı aldıktan sonra, hatta şey buraya geldiğimde de ben arabayı babamın üzerine devrettim. Plaka değişikliği yaptık. Kaskosu yapıldı, sigortası yapıldı. Biz aracı almadan önce beş gün önce de aracın muayenesi yapılmıştı. E, vesaire muayene falan yapılmış. Hazır güzel temiz bir araç diye düşündük, aldık. E, İstanbul'a getirdik aracı. E, burada e, on ay kullandıktan sonra e, karakoldan bizi aradılar. E, gelin aracı araçla birlikte karakola gelmeniz gerekiyor diye. Neyse biz e, kalktık babamla beraber karakola geçtik. Orada e, aracı işte e, change olduğunu, aracın motor şasi numaralarının değiştirildiği şüphesinin bulunduğu üzere araca el koydular. Götürdük kendi elimizle Yedem'in otoparkına bıraktık aracı ve sonrasında e, Yedem'in otoparkına bıraktıktan sonra bizi tekrar arayıp işte aracın İstanbul Üniversitesi'nde, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde kriminal incelemeye gireceğini söylediler. Ee, daha sonra işte e, aracı kriminal incelemeden sonra işte bir polis memuru arayarak işte aracın change olduğunu bize belirtti. Sonra ifade almak için bizi tekrar çağıracağını söyledi. Aracı o zaman iki yüz on dört bin liraya satın almıştım. Ama şu anki piyasa değeri beş yüz bin civarında, dört yüz elli beş yüz bin bandında. Yani devlet aracılığıyla, yani devlet kurumlarına güvenerek aracımızı satın aldık. E, vesaire. Yani noterde yaptık satışını, sigortasını yaptık, kaskosunu yaptık, plaka değişikliğini yaptık, her şeyini yapabiliyoruz. Ve sonrasında araç çalıntı olarak yani <laughs> çıkıyor. Çok komik bir olaydır. Yani bizden tekrar aracı geri aldılar.
Ya öncelikle dosyayla ilgili olarak henüz tamamlanmış bir soruşturma bulunmamakta. Emniyet Müdürlüğü'nce Gaziantep'te devam eden bir soruşturma söz konusu. Bu soruşturma kapsamında araç burada olduğu için buraya yazılan bir talimat sonucu e, araç müvekkilimden alınarak e, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde de e, yani çalıntı olup kent yapılıp yapılmadığı yönünde bir tespite ilişkin olarak sadece yapılmış bir tespit var. Biz sadece aracı teslim ettik ama olayla ilgili olarak daha detaylı anlamda açılmış bir e, dava söz konusu değil. Henüz soruşturma aşamasında olduğu için biz şu an biraz soruşturmanın daha olgunlaşmasını, daha ilerlemesini bekliyoruz. Dolayısıyla burada müvekkilimin bir mağduriyeti söz konusu. Biz bununla ilgili olarak da her türlü yasal yollara e, müracaatımızı yapacağız.
Tamam.